Şimdi de klasik koşullanmanın ilkelerinden bahsedelim. Yani bu zavallı köpeği savaşta hangi ilkelere dayandırarak tankın altına sokmayı başardılar? Bunu öğrenelim. Ya da birini kendinize aşık edecekseniz hangi ilkelerden faydalanmanız gerekiyor? Bunları birlikte öğrenelim. Bunlara klasik koşullanmanın ilkeleri ya da bir kişiyi baştan çıkarmanın on üç farklı yöntemi başlığı atabiliriz. Ve bu ilkeleri öncelikle bütün olarak şöyle gördüğümüzde bu bütünlük bizim için bakın ne diyor? on üç tane ilkemiz var. Bunlar bir bitişiklik ilkesi, iki pekiştirme, üç habercilik, dört genelleme, beş ayırt etme, altı alışma, yedi sönme, sekiz kendinden geri gelme, dokuz Garcia etkisi, on üst düzey koşullanma, on bir ön koşullanma, on iki öğrenmiş çaresizlik ve kendini gerçekleştiren kehanet olmak üzere on üç farklı tekniğimiz var. Bu ilkeleri günlük hayatınızda uyguladığınızda sizi sevmeyen ölsün diyebiliriz. Yani herkesi kendinize aşık edebileceksiniz. O yüzden bu on üç ilkeyi tam anlamıyla anlayana zaten ben de aşk doktoru sertifikası bastırıp adreslerine yolluyorum arkadaşlar. Bunları öğrendiğiniz zaman sizden uçan ve kaçan kesinlikle kurtulamayacak. Mantığı bu. Peki şimdi buradan yola çıkacak olursak ilkeler olarak ifade ettiğimizde burada iki tane ilke gözümüze çarpıyor Pavlov için ya da bizim için oldukça önemli. O nedir derseniz birisi bitişiklik, bir diğeri ise pekiştirme ilkesi arkadaşlar. Pekiştirme ilkesi olarak ifade ettiğimizde bu iki ilke Pavlov tarafından ortaya atılmış temel ilke olarak karşımıza çıkar. Geriye kalan ilkeler ise arkadaşlar onu eleştireceğiz. Yani bu iki ilkeyi eleştirerek karşımıza çıkan ilkeler olarak ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Bir kere bunu unutmayalım. Eğer size bir soru sorulacak olursa temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? Pavlov'un ortaya atmış olduğu ilkeler aşağıdakilerden hangisidir derseniz Pavlov'a göre olmazsa olmazlar bu ikisidir şeklinde ne yapabilirsiniz? İfade edebilirsiniz. Peki gelelim bu iki ilkeyi birlikte yorumlamaya. Bu iki ilke arkadaşlar birincisi bizim için ne oluyor? Ee, burada gördüğünüz üzere bitişiklik. Bitişiklik demek şu. Pavlov diyor ki kardeşim kısacası bir kişiyi klasik koşullayacaksanız ya da bir canlıyı klasik koşullayacaksanız bitiştirin. Yani bu şu anlama geliyor. Doğru zamanda doğru yerde olun. Yani iki uyarıcı. Peki bu iki uyarıcı ne? Bizim için asıl soru bu. Yani uyarıcılar. İşte bu uyarıcılar bizim için arkadaşlar birisi nötr uyarıcımız, yani deneydeki zil, öyle değil mi? Nötr uyarıcımız. Bir diğeri ise koşulsuz uyarıcımız. Zaten bizim amacımız ne? Nötr uyarıcıyı koşulsuz uyarıcıyla eşleştirerek koşullu hale getirmek. O zaman siz koşullanmayı yani koşullu uyarıcı elde edecekseniz Pavlov diyor ki muhakkak doğru zamanda doğru şekilde vermeniz gerekiyor. Yani bir kişiyi kendinize aşık edecekseniz doğru zamanda doğru yerde karşısına çıkacaksınız ve bunun için üç alternatif yöntem bize söylenmiş. Bunlardan bir tanesi eş zamanlı yapabilirsiniz. Bir diğeri gecikmeli yapabilirsiniz. Bir diğeri de ize. Peki ne demek oluyor? Eğer biz nötr uyarıcıyla, yani nötr uyarıcımız neydi arkadaşlar? Zil.
İkisini aynı anda başlatıyorsak, yani bu bizim zil, bu da bizim mavi olan da et olsun arkadaşlar. İkisini aynı anda başlatıyorsak bu durumda köpek hem e, zil hem de eti aynı anda gördüğünde ne yapıyor? Salya salgılıyor. Bu durumda klasik koşullanma meydana geliyor. İşte Pavlov buna eş zamanlı koşullanma adını veriyor. Yani ikisini aynı anda başlatırsanız bu durumda koşullanmanın gerçekleşeceğini söylüyor. Bunun dışında şöyle de yapabilirsiniz diyor. Bitiştirme işini. Gecikmeli yapabilirsiniz diyor. Yani koşulsuz uyarıcıyı biraz geciktireceksiniz. Koşulsuz uyarıcımız neydi? Etti. Yani zili çalacaksınız. Zil çalmaya başlayacak. Zilin bitmesine yakın neyi vereceğiz arkadaşlar bu sefer? Eti vereceğiz. Yani bu durumda köpek ne yapacak? Zile karşı yine koşullanacak. Çünkü ne yaptık? Bu sefer eti biraz geciktirdik ama sonuçta çok da geciktirmedik. Hemen verdik diyebiliriz. Peki bir diğer uygulamamız ise şöyle yapabilirsiniz. Koşulsuz sonradan gelecek. Yani önce zili çalacağız. Zili çaldık. Daha sonra biraz bekleyeceğiz. Neyi vereceğiz arkadaşlar? Eti vereceğiz. Yani eti verdiğimizde yine köpek burada ne yapıyor? Koşullanıyor. Peki bizim için soru şu olabilir. Bakın bu da ize. Ne yaptık? Zili çaldık, izi kaldı. Anlatabildim? Böyle kodlayabilirsiniz. O zaman demek ki bizim açımızdan şunları da ben yine et yazayım da sonra karışmasın. Bizim için bu durumda ne gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar? Bakın bu da zil. Bu da bizim için zil. Bu durumda üçünde de koşullanma gerçekleşiyor. Yalnız burada şunu söylemek lazım. Burada bizim için bekleme süresi sıfır beş saniye ile otuz saniye arasında olması gerektiği ifade edilir. Bunun sebebi nedir derseniz otuz saniye niye geç, e, geçmesin? Çünkü zilin izi kalmaz. Anlatabildim? Çünkü izi kalmaz. Eti sanki öylesine vermişin gibi olur. O yüzden zili unutabilir. Peki soru şu, sıfır beşin altına niye düşmesin? Bu sefer de sanki neye benzer? Gecikmeliye benzer gibi. Çünkü sanki zil biterken veriyormuş havası oluşur. O yüzden adı değişir. Ha, koşullanma yine olur sıfır beş saniyede ama adı bu sefer gecikmeli olur. O yüzden de aynı anda veriyorsanız bizim için ne oluyor arkadaşlar? Eş zamanlı. Biraz bekletiyorsanız gecikmeli. Aradan biraz zaman geçsin, biri bitsin sonra vereyim diyorsanız bu da ize koşullanma olarak düşünebilirsiniz. Temel mantığı bu. O zaman buradan şu sonuç çıkıyor. Aşk hayatınız için eş zamanlı gecikmeli ize hangisini verirsiniz bilmeyiz ama doğru şekilde vermeniz lazım. Üçü de koşullanmaya uygundur. Yani kendinizle birlikte bu siz nötr uyarıcı oluyorsunuz değil mi? Kendinize aşık edeceğiniz için. E bu durumda ona vereceğiniz koşulsuz uyarıcının ne olacağı sizin tarafınızdan belli olacaktır ama ben hediye diyeyim. Siz kendinizle birlikte aynı anda hediyeyi sunarsanız bu bizim için eş zamanlı. Sizi kendinizi bir gösterdiniz, tanıttınız. Sonra buluşmanın sonuna doğru hediyenizi verirseniz bu durumda gecikmeli olur. Siz kendinizi tanıttınız, buluşma bitti. Aradan birkaç saniye geçtikten sonra hediyesini verirseniz bu durumda bu da ize koşullanma oluyor. Başka bir açıdan bakacak olursak dershanede zille birlikte derse giren öğretmenlerimiz eş zamanlı. Zil çalarken derse giren öğretmenlerimiz gecikmeli. Zil bittikten sonraki genelde bu görülüyor. Bu da ize koşullanma olarak ifade edilebilir ve bu temel ilkedir Pavlov'a göre. Peki devam edelim. Bizim için diğer bir ilkemiz de pekiştirme ilkesi.
Pekiştirme ilkesi ise arkadaşlar temel anlamda bizim için klasik koşullamanın en temel ilkelerinden bir tanesidir ve Pavlov pekiştirin ve bitiştirin diyor. Şimdi bitiştirmeden ve pekiştirmeden koşullamanın olmayacağını savunacak. Sonra bunu biz eleştireceğiz. Nerede? Sonraki ilkelerde. Peki pekiştirme nedir diye soracak olursak aslında pekiştirme şöyle söylenebilir. Ee, şey diye duyabilirsiniz. Davranışın sıklığını arttırma. Ama klasik koşullamada biz bunu böyle tanımlamıyoruz. Ne diye tanımlıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz üzere ne diyoruz? Bakın, istenilen davranışı ortaya çıkarma süreci diyoruz. Yani biz klasik koşullamada köpeğin salya miktarını arttırma değil, salya sıklığını arttırma değil, salyayı istediğimiz uyarıcıya vermesini sağlıyoruz. Bu durumda bizim için iki şekilde pekiştirme oluyor. Birisi birincil pekiştirme, bir diğeri de gördüğünüz üzere arkadaşlar ne? İkincil pekiştirme. Peki birincil ve ikincil ne demek derseniz, eğer koşulsuz uyarıcılar ya da diğer adıyla arkadaşlar doğal uyarıcılar demiştik ya, bunlarla yapıyorsanız bizim için birincil ya da koşullu uyarıcılarla ya da yani diğer adıyla öğrenilmiş uyarıcılarla yapıyorsak bu da bizim için ne oluyor? İkincil olarak tanımlanıyor. Temel mantığı bu. Böyle düşünebilirsiniz. Peki ne demek istiyoruz? Birincil nereden geliyor? İkincil nereden geliyor? Bunu birlikte yorumlayalım. Hemen şu soruyu soracaksınız. Eğer pekiştirme işini yani koşullanma işini biz koşulsuz uyarıcılarla yani aynı tür canlılarda aynı tepkiyi veren uyarıcılarla yapıyorsak birincil. Ama öğrenilmiş uyarıcılarla yapıyorsak bu da ikincil olarak tanımlanacak. Hemen bakın burada örneğimizi yorumlayalım birlikte. Şimdi hemen yorumluyoruz birinci örneğimizi arkadaşlar. Birinci örnekte burada köpeğe biz ne istiyorduk? Salyayı salgılamasını istiyoruz. Öyle değil mi? Yani zil çaldığımızda salya salgılasını istediğimiz davranış bu. Bu durumda zil eşittir salya olmuş mu? Olmuş. Yani ne gerçekleşmiş? Klasik koşullanma gerçekleşmiş. Yani öğrenme gerçekleşmiş. Bu durumda bu deneyde köpek zile mi salya salgılıyor aslında orijinalde ete mi? Tabii ki neye? Ete. O zaman soralım. Her köpek et yediğinde salya salgılar mı? Evet. O zaman bu bizim için nasıl bir uyarıcıymış? Koşulsuz uyarıcı. Koşulsuz uyarıcılarla yaptığım için burada ne oldu? Bunun adı birincil pekiştirme oldu. Aynı zamanda burada ize koşullanma da var değil mi? Hemen bir önceki örneğe atıfta bulunalım. Harika. Burayı anladık. Peki şimdi bu köpeğe geldim ben. Bu köpek artık benim için zile salya salgılıyor mu? Evet. Değil mi? Burada koşulladık. Dedim ki merak ettim. Acaba ışığa da salya salgılar mı dedim ve önüne ışık ekledim. Zil çaldım, salya salgıladı. Birkaç tekrarın ardından bir baktım köpek ışığa da salya salgılamış. Bu durumda istenilen tepki yani klasik koşullanma yani öğrenme, pekiştirme meydana gelmiş. Peki soralım, bu deneyde köpek ışığa mı zile mi salya salgılıyor? Tabii ki zile salya salgılıyor. Peki zile salya her köpek zile salya salgılar mı? Hayır. O zaman bu zil demek ki neymiş? Koşulluymuş. Koşullarla yaptığım için bunun adı ne oldu?
Bizim için ikincil pekiştirme oldu. Peki hemen düşünelim. Niye ikincil olduğunu yorumluyoruz artık. Niye? Çünkü demek ki bunun aslında bir öncesi var. Ki gerçekten biz biliyoruz. Demek ki köpek daha önce zile ne olmuş? Bir koşulsuz uyarıcı tarafından koşullanmış. O yüzden bu ikinci aşama. Bu ise bizim için birinci aşama. Bunun bir öncesi yok. Anlatabildim mi? O yüzden burada örnek olarak ifade ettiğimizde bunun bir öncesi yok. Ama bunun bir öncesi olduğu için buna biz ikincil, buna birincil diyoruz. Peki şimdi alttaki örneğe bakalım arkadaşlar. Alttaki örneğimizi yorumlayalım. Şimdi burada beslenen bir canlı o anki koşulundan, yani o anki durumdan bir üst duruma çıkar mı mutluluk açısından? Evet. Yani böyle el çırpmaz ama mutluluktan havalar uçmaz ama o anki durumundan mutluluğu bir tık artmıştır. Niye? Çünkü nörotransmitter, serotonin, epinefrin miktarı artar, öyle değil mi? E, o yüzden bizim için ne olur? E, bu da mutluluğu ortaya çıkartacaktır serotoninden dolayı. Peki şimdi bu çocuğu ilk kim emziriyor? Annesi. Peki bu durumda belli bir süre sonra anne bunu tekrarlarsa, anne beslenme, anne beslenme, çocuk ne yapar? Annesine karşı klasik koşullanır. Yani klasik koşullanma, istediğimiz tepki ortaya çıktı. Peki soralım. Yani istenilen davranış ortaya çıktığına göre soralım. Bu çocuk annesine mutlu oluyor orijinalde yoksa beslendiğine mi? Tabii ki beslendiğine. Peki beslenen her canlı mutlu olur mu? Yani o anki durumdan bir üste çıkar mı? Evet. O zaman nasıl bir uyarıcı? Koşulsuz. Koşulsuzlarla yaptığımız için burada adı ne oluyor? Birincil. Şimdi bu çocuğun devamı arkadaşlar. Bakın devam burada. Artık bu çocuk annesini görünce ne oluyordu? Mutlu oluyor. Peki herkes annesini görünce şöyle diyelim. Bu çocuğa biz e, her şöyle diyelim babayla anneyi yan yana gösterdik. Babayla anneyi yan yana gösterdik. Bir baktı çocuk babayı görünce de mutlu oluyor. El ayak çırpmaya başlıyor. Peki bu durumda soralım. Bu çocuk aslında babaya mı yoksa anneye mi? Tabii ki anneye. Öyle değil mi bu deneyde? Peki şu soruyu soralım. Her çocuk annesini görünce mutlu olur mu? Hayır, olmaz değil mi? Bazıları sevmeyebilir. O zaman bu nasıl bir uyarıcıdır bizim için? Koşullu uyarıcı. Koşullu uyarıcılarla yaptığımız için bunun adı ne oldu? İkincil. Yani buradan şu sonuç çıkıyor. Aslında bu çocuk babaya değil anneye, aslında anneye de değil neye? Nankör işte, karnının doyduğuna mutlu oluyor. İnsan evladı çiğ süt emmiştir, buradan geliyor. Deneyle e, atasözünün de nereden geldiğini ispatlamış olduk. Gördüğünüz üzere. Bu bizim için ne oldu arkadaşlar? Pekiştirme birincil ve ikincil pekiştirme olarak karşımıza çıkıyor. O zaman soralım şu soruyu ve anlayıp anlamadığınızı kontrol edelim. Bir ünlü bir diyelim ki firma bir ünlü sanatçıyla anlaştı ve dedi ki benim reklamlarımda oynar mısın dedi ve reklamlarında oynattı. Ve o ünlünün reklamlarında oynamasıyla birlikte ürünlerin daha çok beğenildiğini gördü. Bu durumda istenilen tepki ortaya çıktığına göre bu firma hangi pekiştirme türünü kullanmış? Birincil mi, ikincil mi?
Hepinizin ikincil dediğini buradan duyuyorum. Eğer birincil diyorsanız bu durumda bir daha başa sarın videoyu, bir daha baştan izleyin. Çünkü sanatçı burada pekiştirme işini yapan uyarıcı. Peki herkes o sanatçıyı görünce mutlu olur mu ya da beğenir mi? Hayır. O zaman bu nasıl bir uyarıcıymış? Koşullu uyarıcıymış deyip ne yapacaksınız? İkinci pekiştirmeye gideceksiniz. Bunlar iki temel ilke olduğu için arkadaşlar bu videomuzu klasik koşullanmayı burada sonlandırıyorum. Diğer ilkelerimizi diğer videolarımızda anlatacağız ki aklınızda kalsın diye. Bu iki temel ilke Pavlov'un ortaya attığı ilkeler. Bundan sonrasını eleştire eleştire gideceğiz. Evet. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ettim. Evet, beğendiyseniz değil mi? Aynı zamanda paylaşın. Lütfen artık bunu bana söyletmeyin. Görüşmek üzere.